Diğer bir hukuksuzluk, korkunç bir hukuksuzluk, ülkemizin kanayan yarası KHK sorunudur. KHK'lar ile ihraçlar ve terör mevzuatının keyfi şekilde uygulanmasından kaynaklanan haksız yargılamalar, Türkiye'nin yüzleşmesi ve acilen çözüme kavuşturması gereken çok ciddi sorunlardan birisidir. Birbirinden ağır, tarifsiz acılar halihazırda yaşanmaktadır. Beraat eden, takipsizlik alan, hakkında soruşturma bulunmayan on binlerce kişi hala görevine iade edilmiyor. Sayısız insan haksız bir biçimde halihazırda cezaevinde tutuluyor. Buradan iktidara sesleniyorum. Bu hukuksuzlukların bir an evvel sonlandırılması, hukuk devletini bırakın, insanlığın asgari gereğidir. İnsanlığın asgari gereği arkadaşlar. KHK meselesi ve haksız yargılamalardan doğan mağduriyetler çözülmedikçe ülkemizde hukuka dönüş mümkün olmaz. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ya bu bakanımızın kardeşiymiş. Buna yönlendirelim. Şöyle şöyle ifadeler versin. Şunu şunu yapsın. Bunu temize çıkarttıralım. Ya bu bakanımızın yardımcısıymış. Bunu tanıyor. Özel olarak tanıyor. Mümkün değil, bu FETÖ'cü olamaz. Ha tamam, öyleyse o zaman bunu serbest bıraktıralım. Ya ama bunun çok parası var. Yarısını da aldık. Dolayısıyla bunun için mücadele ediyoruz. Bunu tahliye ettirelim. Bunun onlarca örneği var bu ülkede ya. Bu kadar korkunç bir tablo. Parası olan, gücü olan, siyasi nüfuzu olan dışarıda serbest, parası olmayan gariban da FETÖ'cü, şucu, bucu şeklinde düşman hukukuna maruz kalıyor. Böyle bir ülkede yaşıyoruz.